Merhaba arkadaşlar. Bugün there is ve there are konusunu işleyeceğiz. Öncelikle there is ve there are ne anlama gelir, nerelerde nasıl kullanılır konusuna değinirken sonrasında bu konuyla ilgili bir hikaye okuyacağız ve konuyu daha da fazla pekiştireceğiz. Öncelikle there is ve there are var anlamına gelir. Tekil ve sayılamayan isimler ile there is kullanılırken çoğul isimlerde there are kullanılır. Hemen tablomuza bakalım ve daha fazla anlayalım arkadaşlar. Hemen cümlemi okuyorum. There is an eraser in the pencil case. Kalem kutusunda bir silgi var. Tekil bir isimden bahsediyorum. Bir adet silgiden bahsediyorum. O yüzden ben there is dedim. Diğer cümleme bakıyorum. There are two erasers in the pencil case. Kalem kutusunda iki silgi var. Arkadaşlar benim burada ipucum olarak hem iki kelimesi var hem de erasers'ın sonundaki s takısı var. Yani bu onun çoğul olduğunu bildiren bir takı. Yani ben burada iki tane silgiden bahsediyorum ve ben burada are yardımcı fiilini kullanmalıyım. Bu yüzden there are demeliyim. Hemen olumsuz cümle yapısına bakalım. Peki biz nasıl yok diyoruz? Hemen onu inceleyelim. There isn't an eraser in the pencil case. Kalem kutusunda bir silgi yok. Is'den sonra gelen not olumsuzluk ekiyle ben aslında burada bir silgi olmadığını bildiriyorum. Peki neden isn't dedim? Çünkü yine az önceki gibi burada da ben bir silgiden bahsediyorum. Hemen ikinci cümleme bakalım. There aren't two erasers in the pencil case. Yine aynı şekilde arkadaşlar kalem kutusunda iki tane silginin olmadığından bahsediyorum bu kez. Yani diyorum ki kalem kutusunda iki silgi yok. Erasers'taki S takısı yine çoğul olduğunu bildiriyor. Two, iki tane olduğunu bildiriyor. O zaman ben isn't değil aren't demeliyim. Yani there aren't two erasers in the pencil case. Hemen soru yapısına bakalım. Arkadaşlar ben is ve are'ı there kelimesinden önce getirerek soru formumu oluşturuyorum. Yani şöyle, is there an eraser in the pencil case? Kalem kutusunda bir silgi var mı? Demiş oldum. Bir diğerinde ise are there two erasers in the pencil case? Kalem kutusunda iki silgi var mı? Türkçe'de herhangi bir değişiklik olmasa da iki kelimesi haricinde ben şunu anlamalıyım. İngilizce'de Bir yani tekil kelimelerden bahsederken is kullanıyorum. Ama çoğul bir şeyden bahsederken are kullanıyorum. Böylece is there an eraser in the pencil case derken ben tekil bir kelimeden, bir tekil isimden bahsettiğimi biliyorum. Yani ben burada bir tane silgi var mı diye soruyorum. Ama are there two erasers in the pencil case'te ben artık birin dışına çıkmışım. Yani daha fazla silgi var mı diye soruyorum. Are there two erasers in the pencil case? İki tane silgi var mı diye soruyorum. Çoğul bir yapı olduğu için de are tercih ettim, unutmuyoruz. Peki arkadaşlar, ben kısa bir cevapla evet var ya da hayır yok diye nasıl söylüyorum? Yes there is. Evet var. Ne zaman kullanıyorum there is'i? There is'i sadece tekil bir isimden bahsederken, o tekil ismin var olduğundan bahsederken kullanıyorum. Yes there is diyerek evet var diyorum. Yes there are diyerek oradaki çoğul bir şeyin, bir ismin olduğundan bahsederken kullanıyorum. Yes there are diyerek evet var demiş oluyorum. Türkçe'de arkadaşlar herhangi bir fark olmasa da İngilizce'de bunun farklı olduğunu öğrendik. Şimdi dilerseniz how much ve how many yapılarına bakalım. How much sayılamayan isimlerin miktarını sorarken kullanılan ve ne kadar anlamına gelen bir soru sözcüğüdür. Ayrıca herhangi bir şeyin fiyatını sorarken de how much kullanılır. Hemen aşağıda yazan soruma bakıyorum. How much milk is there in the fridge? Öncelikle milk sayılamadığı için how much kullanılmış ve diyor ki buzdolabında ne kadar süt var? Cevabım da yine there is ile kullanılmış. Çünkü ben hatırlarsanız there is'i hem tekillerde hem de sayılamayan isimlerde kullanıyordum. Şimdi süt sayılamayan bir isimse o zaman ben there are yerine there is tercih etmeliyim. There is some milk in the fridge. Buzdolabında biraz süt var demiş oldum. Öte yandan how many sayılabilen isimlerin miktarını sorarken kullanılan ve kaç tane anlamına gelen bir soru sözcüğüdür. How many sorusu her zaman cevap tekil olsa da çoğul olarak sorulur. Hemen bakıyorum. How many seats are there at the cinema? Az önce de dediğimiz gibi cevabı tekil olsa dahi ben how many ile soru sorarken her zaman için kelimemi çoğul soruyordum. Yani demiş oldum ki sinemada kaç tane koltuk var? Fark ettiyseniz koltuk kelimesi olan seats'e s takısı ekledim.
Peki cevabıma göre there is ya da there are tercih etmem gerekiyor. Ama bana zaten cevabı vermiş. ninety seats, yani doksan tane koltuk var dememi istiyor. O zaman ben doksan tane koltuk diyeceksem there is diyemem. Çünkü ben there is'i sayılamayan ve tekil isimlerde kullanıyordum. Ama burada söz konusu doksan tane koltuk var. O zaman ben çoğul isimlerle tercih edilen there are kullanmalıyım. There are ninety seats at the cinema. Sinemada doksan koltuk var. Hadi şimdi hikayemize geçelim ve there is ve there are konusunu daha fazla pekiştirelim. Hazırsanız başlıyorum. This is my house. Bu benim evim. It has got a garden. Bir bahçesi var. There are many things in our garden. Bahçemizde birçok şey var. There is a big tree. Büyük bir ağaç var. There is a kennel under it. Altında bir köpek kulübesi var. But there isn't a dog inside the kennel. Ama kulübenin içinde bir köpek yok. There is some wood next to the kennel. Kulübenin yanında birkaç odun var. There are three boxes and there is a ball near them. Onların yanında üç kutu ve bir top var. There is a barbecue under the tree. Ağacın altında bir barbekü var. And there are two chairs. Ve iki sandalye var. There's a basket next to chairs. Sandalyelerin yanında bir sepet var. There are some leaves on the ground. Yerde birkaç yaprak var. There's a slide in our garden. Bahçemizde bir kaydırak var. I like our garden and I have great time here. Bahçemizi seviyorum ve burada harika vakit geçiriyorum.